İyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sizin için fal kapattım. Dileğinizi dileyin. Bu fal size anlatıyor. Tamamen gerçek. Ee, üzerinizdeki tüm sıkıntılarınızı atmanız dileğiyle. Evet arkadaşlar, dileğinizi tutun, falınızı dinleyin. Ee, birinci dileğiniz aşkınız için olsun. İkinci dileğiniz karşıdaki kişi için olsun. Aşkınız için, dilediğiniz için mumumuzu üfleyelim. Falımıza başlayalım. Evet arkadaşlar. Dilekleriniz gerçek olsun. Bakın. Bu dilek tamamen tutuyor. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü? Tamamen tutuyor ve içinizdeki tüm kötülükleri ve sıkıntıları atıyorsunuz. Gelelim falınıza. Karışık duygular içerisindesiniz şu an. Ee, üzerinizde büyük bir karışıklık var. Bir kargaşa var. Bu kargaşaları çok yakın zamanda yavaş yavaş atmayı planlıyorsunuz. Fakat e, üzerinizdeki tüm sıkıntılar, hanenizin üzerindeki kara bulutlar e, gitmek bilmiyor bir türlü. Bakın şurada çok büyük bir şekilde büyük bir akbabanız çıkmış. Etrafınızda, akrabalarınız arasında olabilir. E, iş çevresinde olabilir. Sizi e, kötülüğe uğratmak isteyen insanlar var. Resmen e, sizin en ufak bir kötü halinizi bekliyorlar ve bundan faydalanmak için can açıyor, atıyorlar. Görüldüğü gibi. Bakın, bir sürü yollarınız çıkmış burada. O kadar çok gitmek istediğiniz veya görmek istediğiniz kişiler var ki tüm yollarınızın hepsi de kapalı. Sadece ikisi hariç. O kadar yolunuzun arasında sadece ikisi açık. Kalbinizin yarısını karartmışsınız. E, kalbinizin yarısında da beklediğiniz bir hediye veya beklediğiniz bir haber var. Sevdiğiniz kişi olabilir ya da eşiniz olabilir. E, ondan bir haber bekliyorsunuz. Kapının ağzındasınız. E, eliniz sürekli telefonda. Aradı mı, arayacak mı, mesaj atmış mı diye eliniz sürekli telefona gidiyor. E, telefondan gelecek haberi bekliyorsunuz. Bakın. Çünkü sevdiğiniz kişi veya eşiniz uzakta biri. Ama şunu söyleyeyim. Bu telefon üç gün içerisinde bu görüşmeyi yapacaksınız. İki dağ arasında kalmış bir e, aşk görüyorum burada. Eskiden beri saklı kalmış, e, ortaya tam çıkmamış, gizlenmiş bir aşk bu.
Eskiden yaşadığınız bir ilişki var. E, bu kişiyle tekrardan bir karşılaşmanız var. Bir yerde karşılaşacaksınız. Tekrardan yeni bir kıvılcım olacak. O kişiden size doğru. Ama siz e, istemeyeceksiniz. Çünkü o kişi çok canınızı yakmış daha öncesi. Sizin başınızı çok ağrıtmış. Şöyle bir şey diyeyim size. E, bakın şurada görüldüğü gibi kesinlikle sizin peşinizi bırakmak istemiyor bu kişi. İleriye doğru okunuz çıkmış. Yani e, ileriye doğru da sizi devamlı rahatsız etmeye başlayacak. Birçok dualarınız çıkmış burada. E, beklediğiniz kişiden dualarınız var. Hayırlısıyla bir an önce size dönmesini istiyorsunuz. E, bir dönüş var burada. Tamamen e, gittiği yerden size doğru eşiniz ya da sevgiliniz bir dönüş yapacak. Bakın şurada F harfi ve E harfi çıkmış. Büyük bir kelebeğiniz var. Bu kelebek size mutlu olacağınız, e, anlık bir mutluluk yaşayacağınız, çok sevineceğiniz bir haber getiriyor kapınızın ağzında. Üstünde çok temiz bir haber var. Melek kanatlarınız çıkmış. Sürekli sizi e, koruyup kollayan, gözeten birisi var burada. Bakın, e, aranıza belli bir mesafe girmiş. Aranızda bir soğukluk ve mesafe var. Bu mesafenin sebebi hani birbirinizi çok sık görmüyorsunuz. Şu an birbirinizden ayrısınız. Başka şehirlerdesiniz. Başka şehirlerden dolayı aranızda bir mesafe oluşmuş. E, bu mesafeniz devam edecek. Burada gelip gidenleriniz var bol bol. Size haber uç, uçuran kişiler var. Yalan yanlış. Kimisinin haberine inanmayın. Sırf sizin moralinizi bozmak için. Bakın burada büyük bir maşa çıkmış. Karşınızdaki insan çok güzel sizi maşa olarak kullanıyor. Ağzınızdan laf alıyor sürekli. Sevdiğiniz kişiyle ilgili olsun veya etraftaki kişilerle ilgili olsun sizi kullanıyor. İş yerinde sizin arkanızdan e, birileri bir iş çevirecek. Sizin üstünüze kalacak bu olay. Buna çok dikkat edin. Bakın iki tane temiz bir haberiniz geliyor. Bunun haricinde iş yerinde büyük bir kavganız ve çatışmanız var. Kılıçlar çıkmış ortaya. Bu kılıçlar e, resmen bir söz duallesi var burada. Baya baya e, siz tartışacaksınız. Eşinizle ilgili e, bir takıntınız, bir haberiniz var. Bakın hani sinek küçük mide bulandırır derler ya, kafaya taktığınız bir sıkıntınız var. Neden bana soğuk davranıyor? Arada başka birileri mi var? Şu an başkasıyla mı görüşüyor?
Öyle kafanızda sorular var. Bakın burada çıkmış. Küçük bir de sineğiniz çıkmış. Hanenizin üstünde böyle hafif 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 hani böyle gerilgin, gergin durumlar var. Bakın burada da bir tane çıplak bayan resmi çıkmış. Çıplak bayan resmi çıkması e, yakınlarınızdan birinin, hani çok da çok yakın değil, erkek ölüm haberini alacaksınız. Aniden bir ölüm haberi gelecek size. Hani hasta falan değil. E, ani birinin ölüm haberi gelecek. Şurada birileri elini açmış, sürekli dua ediyor. Sürekli bir duası var. Bu duası bakın burada iki harfi, üç harfi var. Ve ok çıkmış. Hani iki ya da üç ay içerisinde ya sevdiğine kavuşmak istiyor ya da bir yere tayini çıkmış. E, önündeki yolundaki engeller kalksın, görüşmek istiyor artık, yani gitmek istiyor. Bu şehir sizi var ya çok bunaltmış, yaşadığınız şehir. Artık o şehirden tamamen uzaklaştırmak istiyorsunuz. Üzerinizde böyle e, sürekli e, laf dedikodu var. Arkanızdan atıp tutanlar var. Bakın hanenize girmeye çalışan büyük bir tilkiniz var. Çok kurnaz bir insan var sizin etrafınızda. Size karşı iyi davranıp arkanızdan iş çeviren. Bakın resmen hane düzeninizi, dirliğinizi bu kişi bozmak istiyor. Esmer, uzun boylu, e, kafası kare şeklinde ve ayakları uzun bir insan bu. Büyük bir tane çekişiniz çıkmış. E, bu kişinin yaptığı hareket sizin kafanıza dank edecek. Artık o kişiden uzaklaşmak gerektiğini anlayacaksınız. Ve herkese kanmamanız gerektiğini anlayacaksınız. Burada kesinlikle e, insanlara iyi niyet, çok iyi niyetlisiniz ama bu iyi niyetinizi sürekli dolandırılmışsınız. Arkanızdan vurulmuşsunuz. Bundan dolayı e, bazı insanlara güvenmemeniz gerektiğini öğreneceksiniz. Biri köşeye oturmuş burada, e, canı sıkılmış, e, bir şeylere kafayı çok takmış, kara kara düşünüyor. Hani geceleri uyku uyumuyor. Gündüzleri hani oturduğu eve sığmıyor. Sürekli kafasında düşündüğü bir konu var. Bu konu ya se- e, sevgilisi tarafından ya da eşi tarafından terk edilmiş biri bu. Acaba geri dönecek mi diyor, sürekli düşünüyor. Bakın burada bir yol çıkmış. Bu yolda bu kişi bekliyor aslında. Ama geri dönmeye cesareti yok. Acaba nasıl karşılanırım? Ee, bana tepkisi ne olur diye düşünüyor. Ama öyle bir şey düşünmesin. E, çünkü geri dönse bu kişiyi kabulleneceksiniz siz. Tekrardan kabul edeceksiniz. Bir de burada alıp başını gitmek isteyen uzun boylu bir erkek çıkmış. Artık hayattan bezmiş, insanlardan bezmiş, alıp başını gitmek istiyor. Bu gidişinin sebebi de üzerinde çok böyle e, Stres yüklü. Kafaya çok şey taktığı için bakın burada bir sürü insanların lafı sözü bu insanı bunaltmış artık. Kafaya tak etmiş ve gitmek istiyor. Ama önünde engeli var. Gidemeyecek. Tekrardan aynı yerinde sayacak. Çünkü yolların hepsi de kapanmış bu kişinin. Büyük bir M harfi çıkmış. M harfinin altında kurbağa çıkmış. M harfi isminde veya soy isminde olan birinden e, siz bir ayrılık yaşamışsınız. Tamamen kopmuşsunuz bu kişiyle. Ama aranızda o kadar küçük incecik bir bağ kalmış ki bu bağ tekrar sizi bir araya getirecek. Bir iş değişikliği görüyorum burada. Ee, çok yakın zamanda ya işinizden çıkarılmışsınız ya da bir iş değişikliği yapacaksınız. Parasal durumu daha iyi olan bir işe gireceksiniz. Çünkü şu an maddi durumunuz o kadar kötü ki hani yetimediğiniz için de de sürekli bir huzursuzluğunuz var. Bu konularda kafaya çok takıyorsunuz. Bakın e, şurada bir tane büyük bir yılan çıkmış. Bu yılanın kim olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Hanenize girip çıkan biri. Bu yılanı fark etmişsiniz. Ama bu yılanın başını ezmişsiniz ki bir daha asla size kesinlikle ne dokunabilecek ne hanenize girebilecek. Büyük bir gemi çıkmış buradan. Uzak yoldan beklediğiniz birileri var. Hasretle beklediğiniz, çok görmeyi istediğiniz, uzun zamandır görmediğiniz biri. Bu kişi karşınıza çıkarsa, tekrardan size geri dönerse ya da karşılaşırsanız bir adağınız var. Birine, birini sevindirmek istiyorsunuz. Bir fakir çocuğu veya hani birine yardım etmeyi istiyorsunuz. Çok büyük yardımlarınız olmuş sizin. E, maddi anlamda değil kesinlikle. Manevi anlamda birilerine yardım etmişsiniz. Ettiğiniz bu yardımda yalnız e, size birinin kötülüğü dokunmuş. Bakın, onunla çok zıtlaşmışsınız. Çapraz bir işiniz var sizin. Bu işinizi halledir halletmez yollarınızın ikisi de temizleniyor. Tertemiz haberleriniz var size gelecek olan. Bir tane leyleğiniz var. Bu sene o kadar çok gezmeyi istediğiniz planlarınız var ki. Gezmeyi çok istiyorsunuz. Bakın burada büyük bir tırtılınız çıkmış çünkü. Üç parça hanenize eşya giriyor. Siz evdeki bazı eşyaları yenileyeceksiniz. Yeniledikten sonra başka bir şehre doğru adım atacaksınız. Attığınız adımda da çok mutlu olacaksınız siz.
Bakın hanenizden büyük bir eşya çıkıyor. Yerine yeni bir eşya girecek. Kalbinizi görüyor musunuz? Çok kötü karartmışsınız. Öyle bir karartmışsınız ki yani içiniz simsiyah olmuş. Ee, bu karanlıklar inşallah yakında gider diyelim. Bakın tüm e, dertlerinizi, sıkıntılarınızı yavaş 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 atacaksınız. Bir tane e, yeni lale gibi bir tane çiçek açan yeni bir filiziniz var. Hayatınızda bazı şeyler yeni yeni filizlenecek. Hanenize bir tane bebek geliyor. Bebek haberiniz var. Göz aydınlığı haberiniz. Şurada almak istediğiniz eviniz var. Ev almaya çok istiyorsunuz. Ama parasal anlamda gücünüz yok. Üstünde çünkü e, maddi anlamda sıkıntınız olduğu çıkmış. Bir yerlerden bulup e, işinizi değiştirip ya da birilerinden para gelecek. O parayla ev alacaksınız siz. Bakın. Şurada büyük bir kalbiniz çıkmış. Yalnız bu kalbinizde sizin e, büyük bir de yılan var. Gördünüz mü çıngıraklı? O yılan var ya sizin kalbinizi zehirliyor. Sürekli içinize fitne fesat sokuyor. Bakın burada da çıkmış kalbiniz. Kara kara düşünen oturan biri var. Sevdiği kişiyle arasının ne olacağını sürekli düşünen biri var burada. Şurada da gizlenmiş büyük bir yılanınız var, düşmanınız. Bakın burada da büyük bir aslanınız çıkmış. Asil bir hayvandır ama o kadar çok sinirlenmiş ki çok yakında size bir kükremesi var bunun. Birileriyle karşı karşıya gelip oturup konuşacaksınız. Konuştuğunuzda tüm meselelerinizi halledeceksiniz. Ama karşıdaki insan sürekli size dilini, e, diliyle resmen eziyor ve e, aşağılıyor. Gereksiz laflar söyleyip sizin sinirlerinizi çok bozuyor. Evet arkadaşlar, bu falımızın e, tabağı biraz karamsar çıktığı için bozalım falımızı. Daha güzel şeyler olsun hayatınızda. Her şeyin güzel gitmesi için, güzel dilekleriniz için bir tane parmak falı bakalım arkadaşlar. Eşim bana geri dönecek mi diyor. Bakalım hadi. Seher. Canım benim, şu an bir görüşme aşamasındasınız. Aranızda büyük bir mesafe var. Ama eşin çocuğun hatırına geri dönmek istiyor. Sonra da tekrar geri vazgeçiyor. Aranızda belli bir müsaade var. İkiniz de birbirinize daha ılımlı olursanız emin ol eşin seni çok seviyor ve dönecek. Ama şu an çok kararsız. Önünde bazı engeller var. Yeni aşk gelecek mi Ececan?
Ececiğim, hanene ay yıldız doğmuş. Bir yeni küçük bir filizlenmiş aşkın var. Ama kısa süreli bir aşk olacak. Gülay, eşim beni seviyor mu diyor. Eşin seni çok seviyor. Bak ama sevgisini belli edemiyor. Sarmaş dolaş görünüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Çiğdem Koçer, ayrılan sevgilim geri dönecek mi? Hayır canım benim, dönmeyecek. Şu an kara kara düşünüyor. Evet arkadaşlar. Hakkımda dedikodular yapılıyor. Aramızdaki soğukluk ne zaman gidecek? Merhaba. İşim olacak mı? İyi geceler. Nişan var mı abla demiş Mihriban. Var canım benim. Çok yakında nişan haberi geliyor sana. Evet, dileği muradı olan arkadaşlar bekliyorum. Kimin için bu fal? Gülnar, yoldayım, geri gelecek mi küstü. Gelecek ama aranızda büyük bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı atlatır atlatmaz gelecek. Çünkü sana çok küsmüş o kişi. Hayır, tek sefer sorun arkadaşlar. Öbürlerinde hatasını. Eşim gelecek mi Hülya Hanım demiş. Eşiniz şu sıralar gelemiyor canım, yolları kapalı. Konuştuğum kişiyle düzelecek mi demiş. Para sıkıntım var, düzelecek mi? Hadi bakalım. Para sıkıntın e, düzelecek ama sabret, e, biraz zamanı var. Çocuğum olacak mı Engin Oruç? Canım benim, e, biraz olumsuz görünüyor. Bu sıralar hani çocuk haberi yok sana. Son bir kez bakıyorum arkadaşlar. Yayınımı kapatacağım. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlar Instagram hesabına yazsınlar. Hülya Falabi diye. Evet arkadaşlar, tek soru sorma hakkınız var. Kocamla boşanacağız mı? Mahkememiz var. Barışacak mı benimle? Tekrardan barışacaksınız siz. Tam boşanma aşamasındayken tekrardan bir barış var arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Öpüyorum hepinizi.